Kurda emanet edilen bebekler, çamurdan doğan bir imparatorluğun efsanesi, Roma'nın ilk adımları. İtalya Yarımadası'nın ortasında, Tiber Nehri kıyısında kurulmuş küçük bir yerleşim yeri. Adı Roma. Ama bu şehir öyle bir kader taşıyacaktı ki, zamanla bir medeniyetin adı olacak, dillerin kökenine, hukuk sistemlerine ve imparatorluk hayallerine ilham verecekti. Roma bir şehir devleti olarak başladı ama içinde taşıdığı mitler, hırslar ve savaşlar onu bir efsaneye dönüştürdü. Ve her şey bir efsaneyle başladı. Romulus ve Remus. Efsaneye göre Roma'nın kuruluşundan çok önce Alba Longa adında bir şehir vardı. Bu şehrin kralı Numitor, kardeşi Amulius tarafından tahtından edildi. Amulius, tahtı ele geçirdikten sonra Numitor'un kızı Rhea Silvia'yı Vestal rahibesi yaptı. Çünkü rahibeler evlenemez, çocuk doğuramazdı. Ama Tanrı Mars bu yasağı deldi. Rhea Silvia Mars'tan ikiz çocuk doğurdu. Romulus ve Remus. Amulius bu çocukları tehdit olarak gördü ve onları Tiber Nehri'ne attırdı. Ama nehir onları öldürmedi. Bir dişi kurt bebekleri emzirdi. Sonra bir çoban buldu, büyüttü ve kader ağlarını örmeye başladı. Büyüdüklerinde Romulus ve Remus şehir kurmaya karar verdiler. Ama aralarında anlaşmazlık çıktı. Romulus, Remus'u öldürdü ve Roma'yı kurdu. Tarih M.Ö. 753. Bu hikaye yalnızca bir mit değil, Roma'nın temel karakterinin habercisiydi. Güç, fedakarlık ve kader. Roma ilk başta bir krallıktı. 7 kral yönetti. İlki Romulus'tu. Sonra gelenler şehircilik, din, tarım, adalet ve ordu gibi kurumları inşa etti. Ama bu kralların sonuncusu Tarquinius Superbus, yani kibirli Tarkin çok zalimdi. Zorbalığı, tecavüzü ve halkı küçümsemesiyle Roma halkının öfkesini çekti. Özellikle Lucretia adlı bir kadına yapılanlar krallık rejimini sona erdirdi ve halk isyan etti. Milattan önce 509'da krallık sona erdi. Cumhuriyet dönemi başladı. Roma artık halkın seçtiği konsüllerle yönetilen bir devlet olacaktı. Ama bu sadece bir rejim değişikliği değil, aynı zamanda bir halkın kendi kaderine el koymasıydı. Cumhuriyetin kalbinde Senato vardı.
Asillerden yani patricilerden oluşuyordu. Yılda iki konsül seçiliyordu. Ama sıradan halk yani plebler sistem dışında tutulmuştu. Bu eşitsizlik patrici pleb çatışmasını doğurdu. Halk zamanla temsil hakkı kazandı. Halk Meclisi kuruldu. 12 levha kanunları yayımlandı ve böylece Roma hukuk düzenini kurmaya başladı. Bu dönem aynı zamanda askeri yayılma sürecinin başlangıcıydı. Roma, Latin komşularıyla, Etrüsklerle, Samnitlerle savaştı ve yavaş yavaş İtalya Yarımadası'nın tamamına egemen oldu. Roma gücünü İtalya'dan sonra denize taşımak istedi ama karşısında bir başka dev vardı: Kartaca. Kartaca bugünkü Tunus'ta kurulan bir Fenike kolonisiydi. Zengin, ticaretle büyümüş, güçlü donanmasıyla tanınırdı. İki devlet karşı karşıya geldi. Pön savaşları başladı. İlk savaş denizlerdeydi. İkincisinde ise Hannibal adlı dahi bir general fillerle birlikte Alp dağlarını aşarak Roma'ya saldırdı. Hannibal Roma'yı defalarca yendi ama son darbeyi vuramadı. Roma toparlandı. Scipio Africanus önderliğinde Kartaca'yı kendi topraklarında yendi. Kartaca haritadan silindi ve Roma artık sadece bir devlet değil, Akdeniz'in hakimi olmuştu. Böylece Roma İmparatorluğu'nun ilk temelleri atıldı. Bir efsane doğdu, krallık devrildi, cumhuriyet kuruldu, halk savaştı, hukuk yazıldı ve denizler aşıldı. Bu sadece başlangıçtı. Çünkü ileride bir adam çıkacak, cumhuriyeti tarihe gömecek ve kendisini tanrı ilan edecekti. Halk meclisleri sustu, sokaklar kanla doldu, bir adam tarih sahnesine yürüdü. Julius Caesar. Roma Cumhuriyeti büyüyordu. Topraklar genişliyor, zenginlik artıyordu. Ancak bu büyümenin içinde bir kırılma vardı. Genişleyen sınırlar beraberinde yoksulluğu, köleliğin artışını ve sınıf çatışmalarını getirdi. Roma sokaklarında artık sadece asker yürümüyor, halk da, yoksul da, öfkeli de yürüyordu. Ve bu yürüyüş bir iç çöküşün habercisiydi. Roma Cumhuriyeti teoride halkın yönetimiydi. Ama pratikte senatörlerin ve asillerin söz hakkı vardı. Köylüler askerlik yapıyor ama topraklarını kaybediyordu. Zaferlerle dönen generaller zenginleşiyor, halk ise sefilleşiyordu. Plebler meclis kurdu ve tribünler seçti. Ama bu yeterli olmadı. Çünkü sistem içten içe çürüyordu.
Bu sırada M.Ö. 133'te bir isim öne çıktı. Tiberius Gracchus. Toprak reformu yapmak istedi. Zenginlerden toprak alıp halka dağıtmak istedi. Ama senato tarafından öldürüldü. Kardeşi Gaius Gracchus da aynı kaderi yaşadı. Bu şunu gösterdi. Roma'da artık fikirle değil, güçle konuşuluyordu. Roma'nın zenginliği kölelik düzenine dayanıyordu. Bu arada düzenin içinde bir kıvılcım büyüyordu. Spartaküs. Bir Trak gladyatör olan Spartaküs kaçak köleleri örgütledi. Birkaç yüz kişiyle başladığı isyan bir orduya dönüştü. İtalya'yı baştan sona dolaştılar, Roma ordularını yendiler ama sonunda Marcus Licinius Crassus tarafından kuşatıldılar. Spartaküs öldürüldü. 6000 köle Appia yolu boyunca çarmıha gerildi. Bu isyan Roma'daki eşitsizliğin ve bastırılmış öfkenin bir dışavurumuydu. Ama Roma kulak tıkadı. Çünkü artık bir adamın yükselişi başlamıştı. Gaius Julius Caesar. Sezar soyluydu ama halkçıydı. Askeri başarılarıyla ün kazandı. Galyalıları yendi, Britanya'ya ayak bastı. Ama esas zaferi Roma'da kazandı. Senato ile gerilim büyüdü ve bir gün Rubikon Nehri'ni geçti. Bu artık geri dönüş yok demekti. Çünkü bir general ordusuyla Roma'ya girmişti. Cumhuriyet kurallarını çiğnemişti. Senato kaçtı. Sezar Roma'nın mutlak hakimi oldu. Diktatörlük yetkisi aldı. Ama bir cumhuriyet içinde diktatörlük sürmezdi. Ve 15 Mart M.Ö. 44'te Brutus ve diğer senatörler tarafından senatoda bıçaklanarak öldürüldü. Son sözleri tarihe kazındı. Sen de mi Brutus? Sezar öldü ama fikirleri ölmedi. Roma bir kez daha iç savaşa sürüklendi. Marcus Antonius, Octavianus ve Lepidus üçlü ittifak kurdu. Antonius, Sezar'ın eski müttefikiydi. Ama zamanla Octavianus'la savaşa tutuştu. Kleopatra ile ilişkisi onu Mısır'a sürükledi ve Actium Deniz Muharebesi'nde Octavianus tarafından yenildi. Antonius ve Kleopatra intihar etti ve Octavianus tek başına kaldı. Milattan önce 27'de Senato ona Augustus unvanını verdi. Cumhuriyet resmen sona erdi. İmparatorluk dönemi başladı. Roma artık bir şehir devleti değil, bir imparatorluktu. Başında Augustus vardı. O, Sezar'ın mirasını devraldı. Ama onu kana değil, düzene dönüştürdü.
Augustus'un gelişiyle Roma tarihinde yeni bir dönem başladı. Pax Romana yani Roma Barışı ile yaklaşık 200 yıl süren istikrar dönemi başladı. Savaşların azaldığı, yolların genişlediği, hukuk sisteminin güçlendiği bir zaman dilimiydi. Ancak her barışın içinde sessiz bir fırtına saklıydı. Octavianus. Yani Augustus dışarıdan bakıldığında cumhuriyetçi görünmeye çalıştı. Senatoyu feshetmedi. Ama tüm yetkiyi elinde topladı. Halk ona Princeps dedi. Yani ilk yurttaş ama aslında o ilk imparatordu. Ordu ona bağlıydı. Hazineden o sorumluydu. Ve en önemlisi halk onu seviyordu. Augustus döneminde yeni yollar yapıldı, Mısır eyalet yapıldı, vergi sistemi düzenlendi, tapınaklar restore edildi ve Roma artık sadece bir şehir değil, Akdeniz'in etrafını saran bir uygarlık merkeziydi. Roma yalnızca savaşarak değil, yaparak, inşa ederek, kodlayarak büyüdü. Bütün yollar Roma'ya çıkar sözü bir gerçeğe dayanır. 80 bin kilometrelik yol ağı lejyonlar için değil, ticaret, iletişim ve kültür yayılımı içindi. Roma hukuku bugün bile Avrupa sistemlerinin temelini oluşturur. Vatandaşlık, mülkiyet, aile yapısı. Her şey için kurallar yazıldı. Tiyatro, gladyatör dövüşleri, deniz savaşlarının simülasyonları. Kolezyum hem eğlence merkeziydi hem Roma gücünün sahnesi. Su kemerleri, hamamlar, forumlar adeta modern kent planlamasının ilk örnekleriydi. Bu çağ medeniyetin zirvesi olarak anıldı. Ama gölgede başka bir hareket büyüyordu. Roma çok tanrılı bir inanca sahipti. Ama milattan sonra 1. yüzyılda Kudüs'te farklı bir ses yükseldi. İsa Mesih. Onun öğretileri yoksulları ve mazlumları kucaklıyordu. Bu da Roma'nın iktidar yapısını tehdit ediyordu. İlk başta Hristiyanlar küçük bir azınlıktı ama kısa sürede yayıldılar. Roma onları tehdit olarak gördü ve zulmetti. Kolezyumda aslanlara atılanlar, yakılarak öldürülenler, zindanlarda çürütülenler. Ama inanç bastırıldıkça büyüdü. Ve birkaç yüzyıl sonra Roma uğruna insan öldürdüğü inancın savunucusu olacaktı. Pax Romana her zaman barış getirmedi. Çünkü imparatorlar farklıydı. Tiberius paranoik bir despottu. Caligula ise atını senatör ilan eden bir çılgın.
Nero Roma'yı yaktı, keman çaldı, Hristiyanları suçladı. Trajan en büyük toprak genişlemesini yaptı. Hadrian duvarlar ördü, barışı korudu. Marcus Aurelius filozof imparator ve stoacı düşünürdü. Bu insanlar Roma'nın kaderini tek başına şekillendirdi. Çünkü Roma artık bir kişiyle özdeşleşmişti. Ve bu çöküşün ilk işaretiydi. Her imparatorluk gibi Roma'da en parlak olduğu anda çürümeye başlamıştı. İç sorunlar, dış tehditler, ekonomik krizler ve zihinsel tükeniş bu dev yapının temellerini içten içe kemiriyordu. Ve sonunda Akdeniz'in hakimi, Kartalların İmparatorluğu kendi ağırlığı altında çöktü. Ama Roma ölmedi. Çünkü bazı uygarlıklar toprak kaybetse de zihinlerde, hukukta, kültürde yaşamaya devam eder. Milattan sonra 3. yüzyılda Roma artık eski gücünde değildi. Sınırlar çok genişlemiş, savunmak imkansız hale gelmişti. İç savaşlar imparatorluk sarayını bir ölüm kalım oyununa çevirmişti. Bunu gören İmparator Diokletianus bir çözüm buldu. İmparatorluğu ikiye bölmek. Batı Roma İmparatorluğu Ravenna ve Roma merkezli olacaktı. Doğu Roma İmparatorluğu ise Bizans merkezli Konstantinopolis'ten oluşacaktı. Bu hem bir kurtuluştu hem de yaklaşan çöküşün habercisi. Çünkü Batı zayıftı ve doğudan batıya doğru bir başka göç dalgası yaklaşıyordu. İmparator Konstantin Roma tarihinde devrim yapan bir liderdi. Milattan sonra 313'te Milano Fermanı ile Hristiyanlara özgürlük verdi. Hristiyanlık artık Roma'nın resmi dini olacaktı. Bir zamanlar zulmedilen inanç şimdi tahtın koruyucusu oluyordu. Konstantin yeni başkentini de kurdu. Konstantinopolis, yani İstanbul. Roma artık sadece Roma şehri değildi. Bir ideolojiye, bir inanç sistemine dönüşüyordu. Ancak bu dönüşüm Batı'yı kurtaramadı. Milattan sonra 4 ve 5. Yüzyıllarda Avrupa'da devasa halk hareketleri başladı. Asya'dan gelen Hunlar Avrupa kavimlerini batıya sürdü. Vizigotlar, Ostrogotlar, Vandallar, Franklar, Alanlar hepsi yeni topraklar arıyordu. Batı Roma bu baskıya dayanamadı. 410 yılında Vizigotlar Alarik önderliğinde Roma'yı yağmaladı. Bu, yüzyıllardır ayakta duran şehrin ilk kez düşüşüydü. 476 yılında son Batı Roma İmparatoru Romulus Augustulus, Germenek Kralı Odoacer tarafından tahttan indirildi. Batı Roma İmparatorluğu resmen sona erdi.
Tarihçiler bu anı antik çağın sonu, orta çağın başlangıcı olarak kabul eder. Batı çöktü ama Doğu, yani Bizans 1000 yıl daha yaşadı. Konstantinopolis, kültürün, bilimin ve inancın kalesi oldu. Roma'nın mirası, Roma hukuku, dilde Latince ve türevleri, mimaride kemerler, forumlar, amfitiyatrolar oldu. Politik sistemlerde senato ve vatandaşlık kavramı yaşamaya devam etti. Batı Avrupa ise kendini Yeni Roma olarak tanımlamaya devam etti. Fransa, Kutsal Roma, Germen İmparatorluğu, İtalya Krallıkları. Roma ölmedi, şekil değiştirdi. Ve bugün bile bir adalet kavramından bahsederken, bir meclis yapısını konuşurken, bir cumhuriyet idealini tartışırken Roma'nın yankılarını duyuyoruz. Roma sadece bir şehir değildi, bir düşünceydi ve düşünceler şehirlerden daha uzun yaşarlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.